Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber çemberde açılar karma testimize başlayacağız, karma sorularımıza. Şimdi örnekten önce aşağıda bir kuralımız var. Görüyorsunuz yarım çemberimiz var, O merkezli ve A B teğet. Buradaki alfa açımızla yani B A D açımızla B C yayımızın toplamı ne olacak? doksan derece olacak. Hemen örnek sorumuza bakalım. K A ışını görüyorsunuz çembere teğet, A noktasında teğet. Yarım çemberimiz var. A K D ve D K C birbirine eşit nokta nokta olarak göstermişler. Bize x kaç derecedir diye soruluyor. Şimdi gençler ben bu noktalara alfa dersem, şimdi az önceki kuralımıza göre buradaki yazalım hatta A K C açısı, bakın A K C açısıyla A B yayının toplamı kaç derece olacak? doksan derece. Yani burasıyla iki alfanın toplamı ne olacak? doksan derece. Ben A B yayını yalnız bırakırsam A B yayı doksan, iki alfayı karşıya atalım. doksan eksi iki alfa mı demek? Burası bakın çiziyorum tekrar. doksan eksi iki alfa demek. Şimdi gençler A C B açısı, A C B yani bu açı çevre açı. Çünkü tam çember üstünde hangi yayı görüyor bakın. Hangi yayı görüyor? Kırmızı ile işaretleyelim. Evet bakın. Tam doksan eksi iki alfayı görmeyecek mi? O zaman çevre açı gördüğü yayın nesi? Yarısı. ikiye bölüyorum doksan eksi iki alfayı. ikiye bölersek bu açı ne yapar? kırk beş eksi alfa. Peki şimdi ne yapacağım bundan sonra? Şuraları bir sileyim karışıklık olmasın. Burayı da belirledik. Güzel. Şimdi gençler D K C üçgenine bakın. D K C üçgeni. Açılardan biri alfa, diğeri ne? kırk beş eksi alfa. Üçgende iki iç açının toplamı diğer açımızın neresine eşitti? Dış açısına, yani x'e eşit. Alfalar birbirini sıfırlar. X buradan kaç derece olur? kırk beş derece olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Güzel bir soruydu. O merkezli yarım çember. Evet görüyoruz. Başka ne diyor? O C evet eşit A E. Tamam. O C yarıçap çünkü merkez O. O zaman buraya da aynı işareti koyabilirim. Hatta şöyle birleştirirsem Burası da merkezden çemberin üstüne olduğu için yarıçap olmak zorunda. Yani aynı işareti koymak zorundayız. Bize yirmi dereceyi vermiş zaten. X kaç derecedir diyor. Şimdi gençler E, A, O ikizkenar bir üçgen yaptığı için burası kaç derece olacak? yirmi derece. E az önce de demiştik üçgende iki iç açının toplamı diğer açının, yani buranın dış açısına eşit. Yani burası kırk derece. Yine E, O, D ikizkenar üçgen olduğu için taban açıları aynı olmak zorunda. Burası da ne derece? kırk derece. Şimdi üçgene baktığımızda E, O, D üçgeninde iki tane kırk derece var. Yani toplamı seksen yapar. E, üçgende iç açıların toplamı yüz seksen olduğu için ikisinin toplamı da seksen. yüz seksenden sekseni çıkarırsak burası ne yapar? yüz derece. Şimdi bakın bu çizdiğim üç yeri görüyor musunuz? yirmi, yüz ve x. Doğru açıdan dolayı hepsinin toplamı yüz seksen yapmalı. yüz yirmi artı x yüz seksen yapmalı. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkarırsak x kaç derece olur? altmış derece olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Evet, O merkezli yarım çember E, B, T noktaları demiş. Tamam, güzel. A E eşit E C verilmiş. Bize alfa kaç derecedir diye soruyor. Şimdi gençler biliyorsunuz ki merkezden T T, bakın A B bir teğet. Merkez O, T T, merkezle teğeti birleştiren doğru T T neydi? Dikti. O yüzden buraya doksan derece koydum. Bak, tekrar diyorum A B teğet, O merkez, O B de merkezle teğeti birleştiren doğru. T T nasıldır? Diktir. Bir de şöyle yapıyorum gençler. Şimdi burası doksan derece ya. Bakın. Bir dakika. Şurayı tam birleştireyim. E de biliyorsunuz teğet noktası. Çizemedim. Kusura bakmayın. Şöyle yapalım en iyisi. E de biliyorsunuz teğet noktası. Şöyle yapabilirim. Şimdi gençler doksan A B C dik üçgen, A B C dik üçgen ve muhteşem üçlü kuralını hatırlarsak bakın. Şöyle bir dik üçgenimiz var. Bakın buralar eşitse o zaman burası da o kenarlara, yani uzunluklara daha doğrusu eşit olmak zorundaydı. O yüzden B E'ye de aynı çift tırnak işaretini ne yaptık? Koyduk. Bir de şu var. A E ve A B görüyorsunuz çembere teğet. O yüzden dolayı da A B ile A E de birbirine eşit olmalı. Bakın teğetlikten dolayı A E'de çift tırnak işareti olduğu için A B'ye de çift tırnak işareti koyacağım. Yani birbirlerine teğetlikten dolayı ne olmak zorundalar? Eşit olmak zorundalar. Bir görüyorum ki A B E üçgeni eşkenar üçgen. Açıları ne? altmışar derece. Güzel.
E, B'nin şu kısmı doksansa şuraya ne kalır? Gençler otuz derece kalır. E bakıyorum gençler başka ne var? B E C. B E C de ikizkenar bir üçgen. O zaman burası otuzsa burası da otuz derece yapacak. Bana nereyi soruyor? Alfayı soruyor. Buluruz alfayı, kolay. Hiçbir zorluğu yok. Nasıl yapalım? Şöyle diyelim. otuzun karşısı yani E D gençler. E D yayı altmış derece değil mi? Çünkü otuz çevre açı. Bakın nereye görüyor? Şöyle yaptığımızda tam E D yayını görüyor. Burası altmış derece. B, e, D yayı da yarım çemberden dolayı, D D yayı da yarım çemberden dolayı tamamı yüz seksen derece. Burası altmış ise B E yayına ne kalır? yüz yirmi mi kalır? E, alfa nereyi görüyor? Bakın alfa nereyi görüyor? İşaretliyorum. Alfa'nın gördüğü yer, alfa da bu arada çember üstünde olduğu için çevre açı. Alfa da tam yüz yirmiyi görüyor. E, alfa gördüğü çember açının nesi? Ay pardon, çevre açının. Alfa çevre açı biliyorsunuz. Alfa gördüğü yayın nesi? Kısaca yarısı. O zaman alfa kaç derecedir? altmış derecedir. Devam edelim. A B C bir üçgen, O çember merkezi. Evet, görünüyor zaten. yirmi beş derecede görünüyor. Bize alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Bu soru biraz daha farklı. Nasıl çözeceğiz bakalım. Şimdi gençler şöyle yapacağım. O çemberin merkezi ya. Bakın bir yarıçap çizdim size. O A da yarıçap. Bir tane daha yarıçap çizdim. Bunları hepsi yarıçap olduğuna göre yani O C yarıçap çift tırnak koyabilirim. O A yarıçap çift tırnak koyabilirim. O B yarıçap çift tırnak koyabiliriz. Ben buraya x dersem bakın A B O üçgeni ikizkenar bir üçgen. Burası da ne olacak? X olacak. E B'nin tamamı yirmi beş. O zaman burası ne olur? yirmi beş eksi x. Burası da ikizkenarlıktan dolayı ne olacak? yirmi beş eksi x olacak. Peki başka ne var elimizde? A, O, C, o da ikizkenar üçgen. Taban açıları aynı olduğu için ne olacak? Alfa olacak. Şimdi gençler büyük üçgene bakalım. Yani A, B, C üçgeni. Bütün açılarını topladığımızda A, B, C üçgeninde biliyorsunuz üçgenin iç açıları toplamı ne? yüz seksen derece. A açısı x artı alfa.
B açısı yirmi beş. Hani tek tek yazmanıza göre gerek yok, zaten tamamı yirmi beş. İsteyen x artı yirmi beş eksi x de yazabilir. C'ye bakalım. Bir kısmı yirmi beş eksi x, bir kısmı ne? Alfa. Hepsini toplayınca ne olacak? yüz seksen derece olacak. Şimdi bakın x ile eksi x birbirini sıfırlar. Burası elli yaptı. Alfa ile iki, alfa ile alfayı topladım. iki alfa yaptı. elliyi karşıya atarsak yüz seksenden elli çıktı, yüz otuz. Her iki tarafı ikiye bölelim. Alfa ne çıkar? altmış beş derece olarak karşımıza çıkar. Bu soru aslında çok zor değil ama diğerlerinden daha farklı. Devam edelim. Şimdi O yarım çemberin merkezi. Tamam. A C ile B D E'de kesişmiş. yüz otuz beş dereceyi zaten görüyoruz. Bize D C yayını soruyor. D C yayının ölçüsü soruluyor. Gençler burası yüz otuz beş ise şuranın tamamı yüz seksen derece olduğu için buraya ne kalır? kırk beş derece kalır. Şimdi iç açıdan dolayı biliyorsunuz iç açıyı nasıl hesaplardık? Bakın iki tane görüyorsunuz. Kirişin kesiştiği yerde iki tane kirişimiz var. Kesiştiği yerde kırk beş derece oluşmuş. İç açıyı nasıl hesaplıyoruz? Şöyle yazıyorum, kırk beş derece yani nereye görüyor? B C yayıyla başka. Şurası da sonuçta tam tersi kırk beş derece. D A yayını mı görüyor? Toplayıp kaça bölüyorduk? ikiye bölüyorduk. İçler dışlar çarpımı yaparsam kırk beş kere ikiden doksan yapar. Neresi? B C, pardon. B C yayıyla D A ya da A D yayının toplamı. Şimdi bize zaten soruda gençler D C yayı soruluyor. Şimdi bu yarım çember olduğu için tamamı şu yani yukarı kısmı yarım çemberin yüz seksen derece değil mi? E zaten bu D A ile B C'nin toplamı doksanmış. D C'ye kaç derece kalır? doksan derece kalır. Oldukça kolay bir soru. İç açıdan yararlandık. Devam edelim. O çember merkezi, tamam. B C çap. A D D noktasında teğet ve yirmi dereceyi görüyoruz. Bize alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Tamam. Şimdi gençler burası alfa. Alfa ne açı? Çevre açı. Çünkü çemberin üstünde köşesi görüyorsunuz. Nereye görüyor? D C yayın. Yani burası ne o zaman? iki alfa. Çok güzel. Şu yaptığım şeyi sileceğim. Çevre açının kollarını. Şimdi B C çapsa çap çemberi yüz seksen derece yüz seksen derece olarak bölmüyor mu? O zaman şöyle diyelim. B D yayı ve iki alfanın toplamı ne olacak? yüz seksen derece bakın. B D yayı ve iki alfanın toplamı yüz seksen derece olacak. Çünkü B C çap. O zaman B D yayını şöyle bulabilir miyiz? iki alfayı karşıya atalım. yüz seksen eksi iki alfa. Güzel. B D yayını ya da kafadan da yazabilirsiniz. Hiç sorun değil. Biz az önce bir kural öğrenmiştik. Öğrendiğimiz kuralda hatırlarsanız yarım çember vardı ve bir teğet vardı. Bunu da o mantıkla düşünebiliriz. Yani kastettiğim şey şu. Buradaki yirmi ile yarım çemberden dolayı burası yüz seksen eksi iki alfa. İkisinin toplamı ne oluyordu? doksan derece oluyordu. Alt tarafı yokmuş gibi düşünün şurayı. O kuralı hatırlarsak kuralımız neydi? Yarım bir çemberimiz vardı. Bir de ne vardı? Teğetimiz vardı hatırlarsanız. Şöyle az önce geçmişti başlarda. Buradaki açıyla bu yayın toplamı kaç dereceydi? doksan dereceydi. Yapalım işlemimizi. Burası iki yüz. doksanı sola atarsak iki yüz eksi doksan yapar. Eksi iki alfayı karşıya atıyorum. Yani yüz on eşittir iki alfa. Her iki tarafı ikiye bölersek alfayı kaç derece buluruz? Alfayı elli beş derece olarak buluruz. Başka türlü de yapılabilir. Yani birçok soru farklı da çözülebilir. Siz istediğiniz gibi hangisi kafanıza yatarsa o şekilde çözün. Devam edelim. A B'yi görüyorsunuz. O merkezli çemberi B noktasında teğettir. A B ışını. Tamam. Ve B C ile D O birbirine paralel. Şunu biliyoruz gençler. Paralel kirişler eşit yaylar ayırırdı. Onu kullanabiliriz belki. Eğer lazım olursa tabii. Alfa kaç derecedir diyor şimdi bana. Şimdi paralellikte önce şunu kullanacağım. Gençler, şöyle hatırlayalım kuralımızı. Paralel doğrularla ilgili kuralımızı. Şimdi bu iki doğru birbirine paralelse şu şekilde. Buradaki açıyla bu açı, yani A ile B açısının toplamı kaçtı? yüz seksen dereceydi. Aynı mantık burada da var. Bakın burası yüz otuzsa bu açıyla, işaretlediğim açıyla yüz otuzun toplamı yüz seksen yapacak. Yani şuradaki açıyı ne bulduk? elli derece mi bulduk? Güzel. Peki başka ne biliyordum? A B teğet görüyorsunuz. O merkez. Merkezle teğeti birleştiren doğru. Teğete neydi? Dikti. Burası elli derece ya. O zaman bu, bu taraf dikse burası da kaç derece olacak? Bakın. Burası da doksan derece tamamı. kırk derece kalır. Peki şöyle hatırlarsanız gençler. Burada B C kirişi var. A B teğeti var. kırk teğet kiriş açı. Teğet kiriş açı gördüğü yay kendisinin kaç katıydı? İki katıydı hatırlarsak. Bunu da yazdık. Güzel. Şimdi diyeceksiniz ki hocam alfa dış açı mı yoksa teğet mi? Alfa gençler burada dış açı. Sakın bunu teğet gibi düşünmeyin. Bakın teğet değil tam. Çünkü yani hatta yani A B kısmı teğet de şu A D kısmına bakın deyip geçmiyor. İçinden geçiyor. O yüzden alfa burada dış açı. Tamam mı? Yani teğet olsa farklı bir şey uygularız. Dış açı olunca farklı uyguluyoruz. Ona dikkat edin. Soruda dediğim gibi A B teğet ama A D kısmı teğet değil. O yüzden dış açı kuralını uygulayacağız. Dış açı için bana şunlar lazım. Bakıyorum. Nereye görüyor? Bakın. Bakın iç tarafta sekseni görüyor. O zaten yazılmış. Peki dış tarafta nereyi görüyor? D B'yi görüyor. Bana D B lazım. Şimdi nasıl yapabiliriz? Gençler D B'yi bulmak istiyoruz. Bakın ne yapacağım. Şimdi otuz derece, pardon yüz otuz derecenin olduğu yer merkezden olduğu için merkez açı değil mi? Merkez açı gördüğü yaya neydi? Eşitti. Nereye görüyor? Bakın D B. Burayı görüyor. yüz otuz derece olacak D B'nin bu kısmı. Yani D C B yayı yüz otuz derece olacak. Bir kısmı seksen olduğuna göre burası ne olacak gençler? elli derece mi? O merkez açı olduğu için merkez açı gördüğü yaya ölçü olarak neydi? Eşitti. Burayı bulduk. Peki bu kısım yüz otuzsa bu bir çember. Şu işaretlediğim kırmızı yer, tekrar bakın işaretlediğim yer kırmızı yer, çemberin tamamı üç yüz altmış derece olduğu için üç yüz altmıştan yüz otuzu çıkardığımda burası ne yapar? Kaç derece olur? iki yüz otuz derece mi olur? Ben dış açı için bana neresi lazımdı? Hatta buraya da yazayım. D B yayı eksi neresi lazımdı? B C yayı bölü iki. D B yayını biz iki yüz otuz derece bulduk. B C yayını ise seksen derece bulduk. Çıkarınca yüz elli bölü ikiden ne kalır? Alfamız yetmiş beş derece olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Sorumuza bakalım. Şekildeki çemberde B C, evet, E D'ye eşit gösterilmiş zaten sorunun üstünde. elli derece var. Tamam, otuz beş derece var. Alfayı soruyor. Şimdi gençler elli derece bir çevre açı. Çünkü tam köşesi yani D köşesi çember üstünde. Nereye görür? Burayı görür. Tam yüz derece gördüğünüz gibi. Peki ben şeyi bilmiyor muyum gençler? B C kirişi ile E D kirişi eşit. E, eşit kirişler eşit yaylar ayırır. O yüzden bu E D yayı da ne? yüz derece. Tamam mı? Başka ne var? Şu, şu bakın pembe işaretlediği yer, yani şurası otuz beş derece. E, bu açı da çevre açı. Nereye görüyor bakın? otuz beş derece. O da burayı görüyor yine. O zaman burası yetmiş mi olur? Bunları buldum. Şimdi çemberin tamamı. Bakın yüz derece var. yetmiş derece var. Bir daha yüz derece var. Bir de C D yayı var. C D yayını bilmiyoruz. Çemberin tamamı ne? üç yüz altmış derece. Burası iki yüz yetmiş yaptı. üç yüz altmıştan iki yüz yetmişi çıkarırsak C D yayını ne buluruz? doksan mı buluruz? Onu da yazdık. Bana alfa lazım. Alfa dış açı. Peki nereleri görüyor? Beraber belirleyelim. Bakın dış açı. Dışta C D yayını görüyor. Yani doksan dereceyi. İşte peki nereye görüyor? B E yayını yani yetmiş dereceyi görüyor. yirmi bölü ikiden alfa kaç dereceymiş gençler? on derece olarak karşımıza çıkar. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.